Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Elon Musk, şirketlerim zor 2023 için iyi konumlandı, İşte DOGE neden bundan yararlanabilir. Dogecoin ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Dogecoin haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Bu videoyu kripto topluluğunu büyütmek için sosyal ağlarda paylaşabilirsiniz. Yakın zamanda Twitter'ı satın alan ve şu anda iç ve müşteri politikasında büyük değişiklikler uygulayan Tesla şefi Elon Musk, yaklaşan 2023 yılı ne kadar zor olursa olsun, şirketlerinin buna hazır olduğunu duyurmak için resmi tavrını kullandı. Bunun yakın gelecekte bir ödeme, bahşiş aracı olarak Twitter'da uygulanması beklenen Dogecoin üzerinde olumlu bir etkisi olabilir. Twitter'daki kullanıcı etkinliğinin son zamanlardaki zirvesi, Doge ve sahiplerinin yakında fayda sağlayacağının bir başka göstergesi olabilir. Şirketlerim iyi konumlanmış durumda. Elon Musk, birkaç şeyi duyurmak için Twitter'a gitti. Öncelikle 2023'e ilişkin beklentilerini paylaşarak, muhtemelen zor olacak dedi. Bununla birlikte nörodivergent için iyi haber, Doge kurucu ortağı Billy Markus'un son zamanlarda Twitter'da Musk'tan bahsettiği gibi, tweetine göre şirketlerinin iyi konumlandırılmış olması. Elon Musk'ın şirketleri arasında Tesla, The Boring Company, Neuralink, SpaceX ve şimdi Twitter, İkincisi Ekim sonunda 44 milyar dolara satın alındı. İşte DOGE'yi burada neler bekliyor? Musk'ın şirketlerinin muhtemelen zor 2023'ün getirebileceği her şey için iyi konumlandığına dair tweet'i önemli çünkü 3 tanesi şu ya da bu şekilde Dogecoin'de ödeme kabul ediyor. 2022'nin başlarında Tesla, önce bir deney olarak, ardından ürünleri için düzenli olarak bu meme madeni parasında ödeme almaya başladı. SpaceX ilkbaharda aynı şeyi yaptı. Boring Company, Eylül ayında özel bir koleksiyon ürünü olan Burnt Hair adlı bir parfüm satmaya başlayarak Doge fiyatını yükseltti. Yaz aylarında Elon Musk, hisselerinin %9,2'sini aldıktan sonra Twitter'ı satın almayı ilk önerdiğinde, Twitter Blue abonelikleri için ödeme olarak Doge'yi uygulamaya başlamanın ve içerik üreticilerini ödüllendirmenin iyi bir fikir olacağını söylemişti. Twitter, kullanıcı etkinliğinde tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Musk, Twitter kullanımının küresel olarak artmaya devam ettiğini de duyurdu. Bugün, kullanıcı etkinliği tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Daha önce satın alma işleminden sonra, dünyanın çeşitli yerlerindeki kullanıcı girişinin hızla arttığını, bunun da Twitter tarafından benimsenirse Dogecoin'i kullanmak için potansiyel kitlenin genişlemesi anlamına gelebileceğini tweetledi. Bu yazının yazıldığı sırada, önde gelen meme kripto para birimi CoinMarketCap başına 0.08773 dolardan el değiştiriyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir.
Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.